İnsan kendini bir rüyanın içinde gibi hisseder. Yani şu an tuttuğun elin rüya olduğunu, yanındaki insanın annen olduğunu, sanki hep rüyadaymışsın gibi. Sanki uyandığında her şey geçecekmiş, hayal kuruyor gibi hissedersin kendini.
Biz öyleydik. Ben hala inanamıyorum Esra Hanım. Yanımda elini tutuyorum, dizime yatırıyorum, saçını okşuyorum. Çocuklarıma bile diyorum rüya mı? İnanamıyorum yani. Daha biz buluştuk buluşalı hiç bırakmadık elimizi. İnşallah bundan sonra da bırakmayacağız.
Amin inşallah. Siz onu dünyaya getiriyorsunuz. Yani o karnınızın ilk çıktığı dakika, dakikalar sonra başka kollara geliyor, alıyor onu ve sizden götürüyor.
Evet, bir saat bile değil.
Bir saat bile yanınızda kalmadı.
Değil. Aa. Dediğim gibi size işte ben evde doğum ettim. Annesiyle haber verildi zaten böyle böyle yani doğum başladı diye. Yani ben daha yataktaydım. Dedim yani en azından nefesini hissedeyim, kokusunu çekeyim. Dediler kokusunu çekersen, nefesini hissedersen ayrılamam dediler. Ve çekemedim. Çekemedim.
Hikaye.
Yani ömürüm gittikten sonra daha yani ben o doğum esnasındaki devam ediyordu yani. Ben size de dedim, ben 23 dikişle doğum ettim. Ben 2 ay kendime gelemedim, oturamadım, zayıftım. Dediğim gibi ilk katıldığımda da yengem, evet, evet çocuksun, evet çocuğum yani.
Bunun zayıflığınla alakası yok Nurcihan Hanım. Yani 14 yaşındasınız. Çocuksunuz. Yani bir çocuğun çocuk dünyaya getirmesi onun vücudunun bence o kadar ters bir şey ki bu kadar genç yaşta yapılan doğumlarda dua edin hayattasınız bile.
Evet, evet.
Yani yaşamınızı bile kaybedebilirdiniz.
Yani yürümekte bile çok zorluk çekiyordum. Yani yengem de vardı. O şekilde dediğim gibi yine dedim yani bir kırklıyken gördüm.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar gördüm. En son okula başlamadıydı. 6 yaşındaydı gördüğümde. Bir daha da göremedim. Haber alamadım. Dediğim gibi eşim de çok aradı. Evet, evet, evet ben
Siz hep ona ulaşmak için bir adım attınız ama Ömür'ün tarafındaki şu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Ömür, hep istenmediğini ve terk edildiğini düşünüyordun ya. İşte Perşembe akşamı bu stüdyoda sen anneciğini gördün.
Evet.
Seni ne kadar arzu ettiğini, seni ne kadar çok aradığını, sana kavuşmak için ne kadar aslında mücadele ettiğini hem ekranda anlattı hem de bu süre içerisinde eminim anlatmıştır. Sen kendini aslında şu an nasıl hissediyorsun? Tüm hikayeni öğrendiğinde.
Yani işin aslı gerçekten ben bu kadar hani tek başıma çabaladığımı düşünüyordum. Yani annemin beni aradığını hiçbir şekilde bilmiyordum. O da aynı şekilde benim için aradığımı bilmiyordu. Yani dediğim gibi bir rüyanın içindeydim, uyandım. Yani artık uykularım yani böyle rahat uyuyorum.
Şu var ya hani istenmeyen ömür vardı bir senin kafanda.
Evet,
Şimdi sen bu 4 günde hatta 3 günde şunu öğrendin. Hayır sen çok isteniyormuşsun, çok aranmışsın, seni merak et.
evet.
Mesela bu duygu sana iyi geldi mi?
Ya gerçekten iyi hissetti. Hani nasıl anlatayım bir
Değerli hissettin mi kendini?
tabii ki hissetmez mi insan? Yani böyle ayaklarım yerden kesildi. Yani bir dakika bile ayrılmak istemiyorum yanından. Yani 4 gün boyunca beraberdik. Kuzenlerim, kardeşlerim. Yani sağ olsun büyük bir ailenin içine girdim. Yani yalnızlıktan birden büyük bir ailenin içine girince insan şaşırıyor.
Şimdi bir tarafta biri diyor abi diyor mesela artık hani o 24 saatten sonra bir düzene girdiniz. Ve hepiniz aynı evde kaldınız herhalde.
Evet.
Evet,
Ya dayı bile arabasıyla gelmiş, inanamazsınız. Ben cuma günü yayın sonrasında gördüm yengeyi, dayıyı filan.
Evet.
Artık evde bir abi var. Yani o bilinmezlik gitti. Onun aslı sizin yanınızda.
Evet. Ömür abim o kadar güzel geldi ki hepimize. Onun gibi biz de rüyanın içindeyiz aslında. Çok şaşkın o da çünkü kocaman bir ailenin içine düştü. İyi ki geldi.
İyi ki geldi. Şimdi Ömürcüm, biyolojik ailemi arıyorum dedin. Annemi ve babamı.
evet,
Beni kimler dünyaya getirdi? Neden bıraktılar sorularını kendince soruyordun. İlk sorunun cevaplarını aldın.
evet.
Ve bir tarafta da biyolojik babam var.
Konuya girmeden önce size küçük bir hediyem var. Önce onu vermek istiyorum. İzin verirseniz.
Peki, iyi hadi ver bakalım. Ay,
Siz de ailene layıksınız ama
yani bence dünyadaki en güzel hediyelerden biri. Baktıkça, suladıkça seni hatırlayacağım.
yani sizin kadar değerli bir veremedik ama da kusura bakmayın.
Çok değerli bir hediye. Bir kere senden gelmiş. Sanırım içine not var.
Evet, tabii ki.
Okuyabilir miyim onu? Bir dakika tut. Bazı yaralar vardır. 23 dikişle kapanır. Yaralarımıza merhem olduğunuz için minnettarız Esra abla demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Gel gel.
Ya gerçekten teşekkür ederim.
Hak ettiğin hayatı yaşa, hak ettiğin değeri gör, çok sevil, o sevgiyi hisset. Ben de sana yemin ediyorum vallahi bu çocuğa çiçeğe gözüm gibi bakacağım.
Eminim. Buna eminim.
Şimdi babanı da arıyorsun.
Arıyorum evet ama yani
Bana iki soru sordun. İki sorunun cevabı da var bende. Biyolojik babanı buldum.
ben gözyaşlarımı onun için dökmeyeceğim. Söz verdim buraya gelmeden önce kendime. Yeterince döktüm. Ama şunu isterim kendisinden. Burada karşımda olmasını isterim.
O zaman önce
İki soru soracağım kendisine ama karşımda. Yani 2022 yılındayız. Telefondan fatura ödeyebilirsiniz. Ne bileyim internetini ödeyebilirsiniz. Ama 30 yılın bedelini telefondan ödeyemez bana. Burada ödeyecek.
alo de. Telefonun ucunda 30 yıldır aradığı biyolojik baba var. Alo diyelim.
Alo.
Tekrar alo. Alo.
Evet, alo. Evet, sesiniz geliyor.
Hoş geldiniz yayına. Ömür karşınızda. Ömür.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Sıkma kendini. Sıkma. Sıkma, sakin.
Alo.
Alo.
Konuşmalarına dikkat et.
Nasılsın?
İyiyim Ömür'üm, oğlum. Sana oğlum demek güzel bir şeydir. Ama oraya gelmemi çok istedim. Ben oraya gelmem için çok mücadele etmek değil. Benim hayatta, tamam mı oğlum, bilmediğim bazı şeyler vardır.
Ben 30 yılda her şeyi öğrendim.
Benim geçmişim, öğrendiğim bazı şeyler doğru ve yalan değil. Annen iyi bir kadındır. Ben annen hakkında hiçbir zaman...
Yo yo, bir dakika, bir dakika.
Hayır, annen melek.
Burada annem hakkında değil, benim hakkımda konuşacağız.
Şimdi bu arada gerçekten konu Nurcihan Hanım değildir. Yani orayı...
Lütfen.
Hı.
Sakin.
Zaten iyi bir kadındır diyor.
Ha. Anladın mı? 10 yıl. 10 yıl boyunca çalmadığım kapının, çaldığım kapının hep kalplerini kırdım. Hepsiyle kavga ettim. Dövüş kavgayla. Bunu herkes de biliyor. Ama annenin bir tek şeye kızdım. Ben cezaevinden çıktığımda annenin karşısına dikildim, durdum. Bana tek kelime, oğlun öldü dedi. 2 sene öldü hayatıyla yaşadım.
Doğru söylemiş. Ben
2 sene sonra yaşadığını öğrendim. Sonra da çekti, kayboldular. Ben seni aradım. Dayıların karşısına çıktım. Üçünün de, Duran'ın, Veli'nin, İlyas'ın hepsinin karşısına çıktım. Ama hiçbir tanesi bana seni söylemedi. Ben Adana'da meğersem bu kadar şey etmişse seni niye bana vermedi? Benden korktuğu için. Bana vermek için orada Adana'da her insana ulaşıp bana gönderebilirdi. Şu anda girip çıktığı evde evi bile vardır. Adana'da hangi eve girse seni bana getirirdi.